Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün BMW X1 ile birlikteyiz. Yanında da 5 serisi var. Onu da birazdan çekeceğim. Çok fazla araç gelecek. Yalnız videonun sonunda sürprizlerim olacak. Videodan gelenlere özel bazı indirimler olacak. Bunun da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Aracımız BMW X1 2016 model otomatik 1.5 benzinli, birçok özellik var. Elektrikli bagaj, deri koltuklar, anahtarsız çalıştırma gibi. Haydi geçelim özelliklerine bakalım. Bu arada SMS Otomotiv'e bu araçları test etmemi sağladığı için çok teşekkür ederim. SMS Otomotiv ilanlarından sahibinden.com'dan da bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Aracın ön kısmından incelemeye başladığımızda geçen videomda 1.16 videosu paylaşmıştım. Burada da onda böbrekler daha dardı. Burada gördüğünüz gibi yine xenon farlar var ve Angel Eye dediğimiz bu şekilde etrafında da aydınlatmalar mevcut. Sis farları ise burada tamponun yanları üstüne konumlandırılmış. Mesela şurada 5 serisinde gördüğünüz gibi buradaki panjurun içine yerleştirilmiş durumda. Ama burada panjurun üst kısmında konumlandırılmış. Ben yüksek araçları seviyorum. Bu da çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Çünkü trafikte giderken yüksek olduğu zaman kendimi daha yüksekte hissettiğim için seviyor olabilirim belki de. Bu X1 serisi ama gerçekten büyük gözüküyor ve yerden yüksekliği de oldukça fazla. Araç yandan da sizce güzel gözükmüyor mu? Üzerinde 17 inç jantlar mevcut. Biliyorsunuz çoğu araçta lastik sesini içeriye doğru alıyor ama tabii ki şurada gördüğünüz bir yalıtım malzemesi var. Şöyle bezden bunları koymuşlar. Bunlar içeriye sesin daha az gelmesini sağlıyor. Araca şöyle yandan baktığımızda görüyorsunuz aracın uzunluğunu. Ne kadar uzun gözüküyor ve yüksek gözüküyor. Bu şekilde kadraja anca sığıyor. Geniş ve büyük bir araç. Ve yanlarda şurada kapı tutamaçlarında altlarından şu şekilde açıldığı zaman ışıklar yanıyor. Kapatalım. Bu araçta aynı zamanda anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Bir önceki videomda 2017 model BMW 530i'yi de paylaşmıştım. Oradaki anahtarla bunun anahtarı da aynı şekilde gözüküyor. Kilitliyorum kapıları. Yaklaştığım zaman anahtarsız giriş mevcut.
Sizce arka taraftan nasıl gözüküyor? Bir de bu açıdan bakalım. Yine burada arka stop lambaları ikiye ayrılmış durumda. Bu arada aracımızda elektrikli bagaj bulunmakta. Sadece elektrikli olarak açılmıyor. Aynı zamanda da şu kısımdan elektrikli olarak kapanıyor. Bu da en sevdiğim özelliklerden bir tanesi ki her gün ben bir sürü yük taşıdığım için eve gayet benim için kullanışlı oluyor. Bir de bu açıdan böyle bakın araca. Bir de bagajı açalım, bakalım. Burada tam 505 litrelik bagaj hacmi var ve şurada yan tarafta şöyle derince gözler bulunmakta. Ve şurada bir tane de aydınlatmamız mevcut. Tabi sadece bu şekilde değil, aynı zamanda burayı açtığımızda da aşağıda birçok alan olduğunu görüyorsunuz. Elektrikli bagajımızı da kullanalım. Bir anten, bir cam tavan nasıl aracı değiştirebilir derseniz değiştiriyor gerçekten. Aynı şekilde şurada gördüğümüz gibi sportiflik sağlıyor araca. Haydi gelin içeri geçmeden önce bir de kaputu açalım. İki kez bastığınız zaman kaput kendisi açılıyor. Şöyle kolayca itterek kaputu açabiliyorsunuz. Kaput ağır, bu yüzden iki tane piston tutuyor kaputu. Yalıtım malzemesi üst kısımda mevcut ve burada motorun çok da büyük olmadığını, 3 silindirli bir motorun olduğunu görüyorsunuz. 5 serisinde 4 silindirli, X1'de ise 3 silindirli bir motor var. Araç 2016 model otomatik 1.5 benzinli 3 silindirli. Bu araç önden çekişli 4x2. 136 beygir güce sahip, 220 Nm torka sahip. Twin Power Turbo. Amblemler çok hoş gözükmüyor mu sizce de? Anahtarımız şu şekildeydi. Üstten, arkadan, yandan bu şekilde gözüküyor. Kaputu kapatalım. Artık arabanın içine geçelim. Şu anda aracın içindeyiz. Böyle konuştuğum zaman sesim çok ekolanmıyor. Çok güzel bir yalıtım var araçta. Burada gri bir parça kullanılmış. Standart olarak bu BMW'lerde hep var. Buradan başlıyor. Sağ tarafta yolcu koltuğuna kadar ilerliyor ve buradan kapıya kadar devam ediyor. Aynı zamanda kapı açma kolları da gri renkte parçadan, malzemeden yapılmış. Şuradan bagajı açabiliyorsunuz. Buradaki gözümüz yeterli seviyede. Şurada bir hoparlör var. Buradan da aracın kilitleyip açılması buradan yapılıyor. Aynı zamanda 4 cam otomatik, bunu zaten söylememe gerek yok. Otomatik far, otomatik yağmur sensörü bu araçta hepsi mevcut. Göstergemiz bu şekilde.
Direksiyon sizce nasıl? Kullanımı kolay. Aslında çok büyük bir direksiyon değil. Gayet hoş gözüküyor bence. Buradaki aydınlatmalar bu şekilde. Beyazla sarı arası bir renkte. Genelde zaten BMW'de bu şekilde yapıyorlar. Aynı zamanda buradan sunroofumuz açılıyor. Burada otomatik kararır dikiz aynamız mevcut. Onun havalandırma menfezleri şurada üst tarafta ve burada ön kısımda var. Aynı şekilde burada da ve burada ekranın altına konumlandırılmış. Ekranın üstte olması yol sürüşünde rahat bir şekilde ekranı görmenizi sağlıyor. Bu açıdan güzel. Yine burada iDrive sisteminden kolay bir şekilde ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Çünkü buraya uzanmak birazcık böyle arabayı kullanırken ergonomik ve kullanışlı olmuyor. Park sensörünü buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Elektronik el freni var. Burada gördüğünüz kolçak ise şu şekilde. Çok derince değil burada. Ama bu derince olmamasına rağmen aşağıda kısımda şu şekilde de bir alan mevcut ve bu alanın içinde de bir AUX ve bir de USB girişi bulunmakta. Araç donanımlı, gördüğünüz gibi deri koltuklar da mevcut. Deri koltuklar evet bazen yaz aylarında çok iyi olmasa da görünüş olarak gayet aracı güzel gösteriyor. Kullanılan malzeme yumuşak. Burada yumuşak. Buraya bakmışken burayı da açalım. Aynı zamanda torpidonun içinde aydınlatma da mevcut. Bir de arabamızı çalıştıralım. Bakalım nasıl selamlayacak bizi. Araçta 3 tane mod var. Sport, Comfort ve Eco Pro olarak. Kullanımın buradan bu şekilde kolay olduğunu söylemiştim. Hemen buradan aşağıya doğru geliyoruz araç bilgileri kısmına. Araç ne kadar yakmış buradan bakacağız. Evet. Süre 72 saat 2337, 100 kilometrede 9.3 yakmış. 9.3 bu ağırlıktaki, bu büyüklükteki araç için aslında çok da fazla değil ki bu 9.3'ü de çok aşağılara çekebilirsiniz. Yani 8.5'lara çekmeniz mümkün. Clio 7 yakıyorsa bu BMW X1'in de 8-8.5 bu civarlarda yakması bence normal. 9.5'da bu karma tüketim için gayet iyi gözüküyor bence. Arabamızı çalıştırdık. Şimdi panoramik cam tavanımızı açalım. Bastığımızda ilk başta şu şekilde şöyle güneşliği de kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda tamamen güneşliği açıp bir kere basılı tuttuğunuz zaman bu ön kısımdaki parçanın da açıldığını görüyorsunuz. Bu içeriği çok havadar yapıyor. Ben çok seviyorum açılmasını. Eğer açılmasaymış eleştirecektim ama gerçekten bunda eleştirecek bir şey kalmıyor. Hem hava gelsin hem ferah olsun. İşte bütün aradığımız özellikler X1'de.
Vites bu şekilde. Gördüğünüz gibi 8 vites. Bu araç önden çekişli. Vites geçişleri gayet güzel. Haydi gelin bir de aracın arka kısmına geçelim ve yaşam alanına bakalım. Burada iç aydınlatmalar da gayet iyi. Şurada bir aydınlatma görüyorsunuz arka tarafta. Aynı zamanda burada da bir aydınlatma mevcut. Zaten panoramik cam tavan olduğu için içerisi çok aydınlık gözüküyor. Deri koltuklar da gayet aracı iyi gösteriyor. Koltuklar çok rahat. Arka taraftaki yaşam alanında gayet yeterli. Hatta fazlasıyla diyebilirim. Bir karıştan fazla böyle bir mesafe var. Buradaki bu oyuntuları yapmaları gayet iyi oluyor. O zaman ayaklar çok rahat ediyor ki ön taraftaki koltuk neredeyse 1.92 metre boyunda oturan birine göre ayarlanmış bir koltuk. Ona rağmen ben arka tarafta çok rahat hissediyorum. Burada klima menfezleri de istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu araçta arka kısımda seyahat ederken çok keyifli bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Camların büyüklüğü, panoramik cam tavan, koltukların rahatlığı ve baş diz mesafesindeki uzunluklar derken arka kısımda çok uzun seyahatlerde yolculuk yapabilirsiniz. Bir de araca şöyle arka kısımdan bakalım. Aracı hızlı bir şekilde sizlere göstermeye çalıştım. BMW X1 2016 model 1.5 benzinli, önden çekişli 3 silindirli bir araç. Gelelim videonun başına sizlere bir sürprizim var demiştim. Ben videoları çektikten sonra bazı indirimler olacak araçlarda. Bu aracın şu andaki ilandaki fiyatı 1.225.000 TL. Bu videodan görüp arayanlar olduğu zaman tam 25.000 TL'lik bir indirim uygulanacak. Sadece şöyle düşünmeyin, bunun fiyatı artmış sonra indiriliyor gibi düşünmeyin. Gerçekten bakabilirsiniz. Şu anda bu ilanda zaten 1.225.000 TL. Sadece bize özel 25.000 TL indirimle siz de ulaşabilirsiniz. Sadece Erman Başeymez YouTube kanalından geldiğinizi söylemeniz yeterli olacaktır. Diğer çektiğim araçlarda da sürprizler olacak. Beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Videolarda sürprizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Benim anlatmadığım bazı özellikler varsa da yorum kısmında lütfen paylaşın ve kanalıma abone olmayı da sizden rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.